Ha.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, Rotterdam'da Kappelle tarafında bir yerdeyiz. Rotterdam'da kaybolan, dierenambulance tarafından yakalanan, sokağa düşen kuşlar.
Yönüyor be.
<laughs> Sokağa düşen kuşlar buraya geliyor. İçeride güzel kuşlar da olabiliyor bazen. Kaybolan kuşlar da olabiliyor. Adresi yorumlara atacağım, Allah izin verirse. Kuşunu kaybeden buradan alabilir. Arada çok güzel kuşlar var. Nadiren de olsa kendi kuşunu bulan insanlar da oluyor burada. Burada kuş 5 lira arkadaşlar. Rengi şeyi önemli değil.
Ha, zit ya miski.
Bak. Maşallah.
Valla pistol bak.
5 euro arkadaşlar.
5 euro.
5 euro. Anan. Kijk deze man. Bu ne lan? Vallahi ik dacht tavuk. Bu. Al Irak. Irak kuşu bak. Irak kuşu. Vallahi arada çok güzel kuşlar da var. Pak is die Arap bro?
Die. Deze Arap.
Ja.
Je hebt alles hier. Arap, miski.
Arap kuyruk bir erkek.
Boz.
Boz bak. Arkadaşlar, bunlar hep sokağa düşme, sokakta yakalanan, dierenambulance tarafından yakalanan kuşlar.
Miski akkuyruk.
Ya.
Al sana ağaca kanat. Karala akkuyruk.
Hayır. Mesela burada tavuk da satılıyor. Posta güvercin de var.
Beyaz erkek.
Bu die zijn mooi man, vallahi. Kijk.
Deze weet je duur in Turkije deze zijn, hè?
Ja.
In Turkije zoeken ze deze.
Ja. Bont kuşlar var mesela, eş eşine bak. Kijk, deze is met vrouwtje, mannetje samen.
Ah.
Vallahi 10 euro arkadaşlar. 10 euro.
Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun sana Gökhan abi.
<laughs> Bak lan bir. Ay maşallah.
Deze is mooi man. Ah.
Kortu sınavı. Bu nasıl bir kuşmuş ya böyle?
Is
O hünkâri man.
Hünkâri.
Ja, vallahi hünkâri man. Laat ze hier los bro. Bij de paai. Arkadaşlar, tavuk şey burada tabi bakımlar hayvanların iyi değil. Bunlar hep sokaktan tutma kuşlar.
Yani gerçekten arasında güzel kuşlar da var.
Gökhan abi, bu miski dişi götür valla. Vallahi, vallahi is goeie tijd.
Ne yapacağım la?
Uçur bir bak, 5 euro. Misschien boş şans.
<laughs> Bakıyor 100 metre gidiyor mu?
Olsun olsun.
He?
Vallahi die draait, ze wil draaien in de hoek.
Ya. Oyunu açık.
Ah, deze, dit is eigenaar is kwijt. Hoe heet de eigenaar?
Even kijken. Utkan. Utkan Tremelo. Aslında numarası falan da var. Böyle bu kuş. Demek ki ayağına yüzük takıldığına göre kıymetli bu kuş. Ama güzel de bir hayvana. Baksana.
Vallahi erkek.
Ballı erkek var. Oyun kuşu. Ama içeride çok ağır bir koku var. Şuna bak ya, süs mü ne bu, göze bak ya. Bro, what is that man?
Al sana proper.
Kijk deze ogen man bro.
Sirda, kebap.
Vallahi mı?
Vallahi kebap.
Vallahi böyle bir güzellik yok.
Var.
Posta mı ne bu?
Open.
Nesim, kom even naar de Canaries kijken bro.
Heh.
Misschien zoeken ze ook Canaries, je weet toch? He?
Al sana kırmızı damar buldum.
Vay maşallah. <laughs> Gel bro gel.
Waar is die doos?
Hier, hier, laat, laat. Laat die maar.
Haydi laat zien. Maşallah.
Vallahi bir çift kuş buldum ki abo.
Bunlar
Sahibini biliyorum sen niks sakın bro. Hiçbir şey söyleme.
geef aan hem bak.
Yemin ediyorum şu kutulardaki kuşları 1000 liradan aşağı alamazsınız.
Bak verme bak.
Sahibi gelirse 250 euroya el sıkışırız bro.
Ha.
Tamam, 120, 150 veya 100 voor mij.
Tamam.
Arkadaşlar tavuk, tavus kuşu, burada her türlü hayvan, her türlü hayvan satlık.
Korkuyor.
Adresini yorumlara atacağım. Yolu düşen olursa gelebilir. Gel. Yem ihtiyacı olanlar.
Al sana. Je bent niet bang voor honden, toch?
Nee bro, ik ben alleen bang van pitbull.
Nee, dit is nog gevaarlijker pitbull, ja.
Ya onu ben döverim lan.
Baba baba.
Arkadaşlar her türlü hayvan malzemeleri satıyorlar burada. Şurada. Ya var ya, insanın zevk alarak gezeceği bir yer.
Oh, die twee zijn mooi man daar. Baba baba die twee.
Bu ne lan?
Vallahi.
Vallahi ik schrik me dood. <laughs> Vallahi kuştan korktum arkadaşlar. Çok değişik bir şeydi. Ağaç kakan gibi bir şey herhalde. Her neyse. Sahibi alan satan hayrını görsün. Arkadaşlar burada muhabbet kuşları var. Enkel parket 20 lira. Engels parket 20 lira, 15 lira. Bu papağanlar 35 lira. Yavruymuş. Ekeleri 45 lira. Eş eşine 55 lira. Ay maşallah. Burada bu çeşit papağanlar var. Fiyatları bakayım bir. 25 lira, 22,5 lira. Gelelim buraya. Wat zijn dit soort broer? Dat zijn...
Kanaris bro.
Bunlar kanarya kırık ama değil mi?
Ja, alles. Orijinal. Kırık.
Orijinali de var arkadaşlar. Bunların arasında kırıkları da var. Bunlar ötücü. Ha. Çok güzel ötenleri de oluyor arada. Bunlar hep kanarya. Envai çeşit kuş var arkadaşlar burada. Böyle küçük küçük şeyler. Maşallah. Bunların fiyatları burada. Bro bunlar 200 euro işte. 2 euro paar. Çifti. Cinsi de yazıyor. Vay koca oğlan. Selam aleyküm. Hello. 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 Oh, bu. Hij is groot man broer. Vay maşallah. Yalnız arkadaşlar gerçekten çok büyük bir hayvan yani tavuk kadar var. Maşallah. Allah'ım her renkten koymuş üzerine ya.
Vogelslag, hè? Ja, vogelslag, ja, vogelslag.
Maşallah. Goeiedag meneer. Arkadaşlar her çeşit kuşlardan bulmak mümkün burada. Tabii bizi ilgilendiren güvercinler. Değişik bir kuşlar. Adresi yorumlara atacağım Allah izin verirse. Yolunuz düşerse uğrarsınız.
Senin bir voer en zo, broer.
Yani yem, her türlü yem, kafes, hayvan yemleri.
Kooitjes. Wat is die kooi. Kooitjes.
Arkadaşlar bunlar 12,5 euro. Küçükleri. Şu 52, 52,5 yazıyor. Değişik değişik böyle ölçülerde şeyler var. Kafesler falan var. Je hebt niks voor duiven hier broer? Of alleen die voer?
Ja, wel, die kant ja.
Şunu ben yavrulu kuşlara veriyorum. Çok seviyorlar.
Maar dat kan hebben, deze praat ook, hè, deze. Oh, hij zegt hallo en zo, hè.
Evet. Hallo. Hallo.
Ja, hij zingt als gek, man.
Aman is apart man broer.
Wallah. Wat hoor je?
Hallo. Konuştu ya. Hallo.
Als Recep abi deze ziet, gaat zeggen, ik ben een çift kuş atayım burada.
Hallo. Hallo. <laughs> Vallahi hij zegt hallo. Selam aleyküm. <laughs> Aleyküm selam demiyorum broer. <laughs>
Dit is ook goed, hoor.
Kafesler falan.
Deze hier.
Yemlik, suluk. Hemen hemen her şey var.
Hier, maar hier is waterbakje, ziet dat.
Vallahi 10 numara.
Ja, deze kooi, ja. Mooie kooitje voor kanarie.
Evet. Kaç liraymış? 12,5. Sulukları, şeyleri. Papağan şey yemleri.
Ook waterbakjes.
Hı.
50 cent.
50 kuruş. 50 kuruş, 1 lira. Mooi. Mooi man broer.
Hier ook, ja. Oh, dat is hier.
Dat is ook goed.
Ja, zorgpaket.
Ja, dat is
Adresi atacağım. Yolunuz düşerse inşallah ziyaret edersiniz. Arada çok güzel kuşlar oluyor. Veyahut da kaybettiğiniz kuşlar buraya düşebiliyor. Hollanda'da Dier Ambulans, Rotterdam Kappelle çevresine bakan hayvan ambulanslarıyla buraya geliyor. Buradan da işte 5 liraya, 3 liraya, 10 liraya alabiliyorsunuz yani. Hepinize hayırlı günler.